Zaten iki tane.
Abi beni de çek.
Aman Allah'ım nasıl bulut geliyor ya. Atilla geç önüme. Nereye Atilla?
Göller bölgesine gidiyoruz.
Evet, göller bölgesi ama bulut kapatıyor.
Bulut kapatıyor. Bu da ayrı bir güzellik.
Hay mübarek ya. İyi. Çocuklar görüyor musunuz? Bulut nasıl kapatıyor?
Bu normalde bulut ama bize sis gibi geliyor değil mi baba?
Yes yes ya.
E tabi sis zaten bu kızım.
Evet.
Sis.
Muhammed ne istiyorsun oğlum?
Şu an gölü göremiyoruz biz Türkiye'de.
Bir şey çok sis var.
Çok sis baba Bizi kama ha tamam kapattı.
Bizi
Atilla gözükmüyorsun.
Hiçbir yer görünmüyor.
Bana bak.
Bulutlarla baş başa.
Bana bak.
Dur dur. Bağırma lan, ne bağırıyorsun? Bir de beni çek bu arada. Fazla oynatma lan. Mevlam ne eylerse güzel eyler. Daha görüyorsun.
Evet. Tam olduğu gibi.
Şimdi tamam fazla yer işgal etmesin Cenk oğlum.
Baba onlar da kapandı.
Bari kameraya gel.
Baban gelemeyecek Beza'nın.
Ah.
Yakınlaştırabilir.
Baba onlar gözükmüyor.
Bir şey.